Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eğlenceli, garip bir video çekeceğim. Direktman giriyorum. Sunucular, Mineplex, bakayım. Cake Wars. Buna hemen girelim. Çünkü Skywars'a gireceğiz. Veya Skyblock veya Egg Wars gibi. Umarım bu videoda sizlerle birlikte yani ilk videom olacak arkadaşlar. Ben bir de peltek olduğum için kekeleyebilirim. O yüzden kusuruma bakmayın. Skywars gireyim. Solo mod mu, takım modu mu? Takım modunda bir sürü hile geliyor. Solo en iyisi. Allah, pardon. Benim hatam. Yanlışlıkla. Ama abi yani olabiliyor. Down down down. Video mu dondu? Yok, video donmadı. Heh. Oy, çok iyi. Abi mükemmel mağaza, mükemmel. <laughs> Çok iyi loot çıktığında ben. Yuh lan. Hile var abi ya. Oğlum öyle bir pataküte pataküte diye mi gelinir? Öküz. Gelme, ağzına vururum. Gel. Hile. Oh shit. Abi hilenin olduğunu görüyorsunuz ya. Of. Arkadaşlar gerçekten bıktım. Abi adam pataküte. Yani böyle giriyor. Karakterimi de göstereyim. Red Dragon falan filan. Ama abi ilk maçta da çıkma be. Arkadaşlar adam sanki gavura top atıyor. Gavurlar ya. Arkadaşlar yani hile kullanınca ne yapıyorsunuz? Yani hile kullandığınızda ne oldu? Adam pataküte pataküte diye gidiyorsa abi hile demeyelim mi? Arkadaşlar ayıp ya. Ben bir de böyle oynadığım için önüme blok koyuyorum. Böyle direkt eğilmeme gerek kalmıyor. Böyle koyduğum için beni şeyden CubeCraft'tan banladılar. Yani Yani bir daha bir hile olmadığınızı bildiğimiz halde adamlar bazen yani şu amaç şöyle, hile olmayan birini hile diye bir sürü insan şikayet ediyor. Tamam mı? Ondan sonra biz niye ban yiyoruz? Kankilerim yani neyse lan oyundan nereye döndü? Allah belanı vermeye korktum. Abi bak adam var biliyorum. O yüzden gizli bir yerde. Oy! Arkadaşlar nasıl hesapladım? Adam var sandım, Allah belanı versin. Oha yuh. Reach var oğlum. Evet senin gözü hocam. Bıktık ya. <laughs> Ama arkadaşlar yani ne yapalım? En az ben bir yıldır falan teyzemin ölümünden yani 2017 şimdi 3 yıl geçmiş ve ben hala 3 yıldır Minecraft oynamıyorum. Ellerim ısınsın. Tamam bir 3 gündür oynuyorum şimdi. Ama 3 günde de olmaz ki. Alışmamız lazım. O benim küçük annem ha. Yani öyle sayılır. Çünkü bana en iyi teyzeliği yaşattı. Canım o benim yani teyzemi diyenleri ben direkt yani ana bacı söverim aga. Benim teyzeme laf attırmam. Abi yani düşünün. Öz teyzem. Yazık. Yazık bana. Pataküte diye ben koşabilirim şimdi ama ölürüm diye korkuyorum. Hay abi. Nereye blok koyuyorum? Adam var. Daha ye. <laughs> Adam karşı. Git lan. Haşiş. Git. GGS. Arkadaşlar stres oldum.
Çakal. Oha yuh. Oh shit. Abi ya. Arkadaşlar bir de vallahi şöyle yapanlara sinir oluyorum. Adam bırak loot alsın ya. Yok. İlla öldür. Gavura vuruyorlar. Bilmem neler. Depolama alanı çünkü. Niye yumurta veriyorsun? Hani kırıp yiyek mi anlamadım ki. Bir, iki. Arkadaşlar benim envanterim limiti var bayağı ya. Ebe bu kendine. Adam var sandım. İşte. Ne oluyor ya? Niye buga girdi? Yapıyorum, hazır mısınız? Hazır mısınız? Allah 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 Allah. Fuck. Gerçekten ya. Ya. <laughs> Yok abi, return to hub. <laughs> Çıldıracağım ya. Arkadaşlar biraz gizem çözelim mi? Murder Mystery var mı lan burada? Skyblock. Moberana. Moberana. Birazcık kapışalım. Biz kaç kişiyiz abi? Hile? Hile misin lan? Hile sandım IQ. Arkadaşlar bak ben arada bir shift'e basamıyorum ya, altıma sıçıyorum. Teçhizat. Open the shop. Tık tık tık. FBI. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bak ki. <laughs> Ne? Fuck. Actual. Oğlum 500 tane adam mı yiyeyim? Niye bir herkese böyle dol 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 diye dalıyor? Yeşil olan herkese bir de ben niye zombi sanıyorum?
Ne bu? Red Star. E ne yapayım ben bunu, kıçıma mı sokayım? Golden Apple yiyeyim. Güçlendim. Ben beleşe oturuyorum ya. Sıkıntı yok benim için. Bence bu adam hile. Nereden gördün lan? Arkadaşlar bakın, bu oyundaki en önemli şey bence ok. Ve yani arrow. Çünkü uzaktan vurmanız lazım. Bir de enchant verseler. Yuh hani 40. Ölün lan. Tamam, biraz sade oynuyorum da. Kusura bakma. Oh shit! Neden? Oğlum biraz yavaş, gavura mı vuruyoruz? Gavurlara mı vuruyoruz? Şimdi ok. Oh. Great job. O gavuroğlu gavurlar nerede? Kafalarını okla sıkacağım. Piu! Öl lan! Şerefsiz! Run, du, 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 du. Geberin! Gavurlar! Bebeği niye öldürdük lan? Vicdan azabı çektim lan. <laughs> Fuck. Oğlum adam orada tek kaç tane zombiyle savaşıyor. Manyaklar ya. Siz tam bir idiotsunuz. Arkadaşlar bakın, şimdi kolay gibi geliyor da harbi zorlaşacak. Ben 8. rounda geldim. Ananı avradını. Örümcekler mi dersin, iskeletonlar mı dersin yani yuh. Eşeğin gözü hocam. Hocam. Oh shit lan. Ben öldürürüm. Oley. 80 tane. Arkadaşlar bir round bile bu kadar zorlanıyorsak yani round 8'i düşünün. Ne kadar zordur. 50 tane mob veriyor resmen.
Bitirenler şimdi kullanıyorlar. Oha yuh. Ben birazcık şey olayım ya. Gelmeyin lan, kafanıza ok atarım. Lan kılıç. Öl lan pis örümcek. Örümcekleri gerçek hayatta seven ben. Oyunda sevmeyen sen. Oğlum. Ona örümcek mi? Moruk kaç. Allah. 25 golda elmas alacağım. Iron Sword'la gavura vuracağım sanki. <laughs> Oh shit. Allah bereket versin. E moruk, adamlar nerede? Aptallar gelin bak. Ama abi ya. Şu kurtları neden öldürüyoruz? Oğlum sen çok canisin. Yahni. Uzaktan vurak. Öl. <laughs> Benden niye ark niye bir takıldı dolu? Ebe bu. Türkiye ilk öğrendiği zamanlar. Öl lan. Do stop. Gel. Kör. Aleyivo duru du du.